Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir animasyon izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Fazla konuşmak istemiyorum.
Sana sesleniyor aslında ablası. Bekle, sana sesleniyor.
Duyamadım.
Kapat onu. Aç şimdi bunu da sesinizi değiştirebilirsin.
Arkadaşlar
Nasıl değişiyor? Nasıl değişiyor?
böyle bir şey.
Göstereceğim. Bir sen bir bak bakayım.
Geldim.
Hı? Söyle kızım.
Kısın sesini.
Ne?
Zaten kısık sesi.
Tamam, kıstık kıstık. Bak şimdi. Hadi geç kızım içeriye. Kısıyorum bak. Kıstım, ona düşürdüm. Dokuza düşürdüm.
Aa, video çekiyor.
Bak şuradan numaralara girdim mi? Mesela on iki, tamam mı?
Arkadaşlar yine karanlık oldu.
Bitti mi? Bak aslında.
Evet.